Kim ya bu saatte arayan?
Bir danışanım panik atak geçirmiş de yarın görüşeceğiz.
Silah. İçi boş, kurşun yok. Kafana mafana sıkarsın. Bu arada abinin silahını da hiç tenezzül etme, tavsiye etmem. Son kurşunu kendine sıktı. Silah da boş yere parmak izin kalmasın. Kapış? Hadi gidelim.
There you guys are. You guys all right? Sam, you okay? All right, look, I think it's time to think about getting out of here.
And where are we gonna go?
I don't know, go to a motel for a couple nights.
Rahatına bak, rahatına bak. Uzat ayaklarını, uzat, uzat, uzat.
Kimsin sen?
Ne izliyorsun?
Seni tanıyorum. Şirkette görmüştüm.
Korsan mı, orijinal mi?
Korsan.
Hmm. Yerli mi, yabancı mı?
Yabancı korku filmi.
Kaç harf? <laughs> Fazla abur cubur yeme. Şişmanlarsın. Korktun mu? Hmm. Bizden mi korktun? Yoksa filmden mi korktun? Bunun ayrımı çok önemli. Onu bilmem lazım.
Neden?
Çünkü ona göre muamele yapacağım.
Sizden.
Güzel. İyi. O zaman ekstra bir şey yapmaya gerek kalmadı. Evet. Girelim konuya hemen. Adın ne senin?
Müfit.
<laughs> Gerçek adın ne?
Gerçek adım bu. Ne istiyorsunuz benden?
Gerçek adını soruyorum.
Beni başkasıyla karıştırıyorsunuz galiba.
Ah! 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 İhale bedeli hakkında ne öğrendin?
Hiçbir şey öğrenemedim.
İhale bedeli hakkında ne öğrendin diyorum sana.
Dur, dur tamam söyleyeceğim. Dur.
Ne öğrendin?
Hiçbir şey öğrenemedim.
Bana bak lan! Bir daha öğrenemedim dersen vurdururum seni. Vurdururum, sonra arkama dönüp bakmam bile. Sen dua et. Birkaç ay önce çıkmadın karşıma. Çıksaydın seni ben vururdum. Şanslısın ama. Şanslı. Bugünlerde yöntemlerimi gözden geçiriyorum. Bir sürü sorumluluk var omuzumda.
Eskiden olsa kafamı yastığa koyduğum gibi rahat rahat oh, uyurdum. Şimdi onu öyle mi dedim, onu öyle mi yaptım, onu öyle yapmasaydım, bunu böyle yapmasaydım. At kaçtı, torba düştü, kıl tüyü yün yumak. Her şeyi düşünüyorum. Bu ne be? Hayatım stres oldu a**ayım. Neyse. Senin kime çalıştığını biliyoruz. Bak. Bak. Kimle konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun bu resimde?
Hiçbir şey öğrenemediğimi anlatıyordum.
Yalan ya. Bu köstebeği. Sen de dur lan! Her baktığımda adama mı vuracaksın?
Dinliyorum Memduh Bey.
Neyse. Sen devam et. Konuşturursun, sonra bana sonucu söylersin.
Efendim abi?
Ne yaptınız?
Ee, abi çalışıyorum. Biraz sonra arayayım mı seni?
Dur lan, artistlik yapma. Müfit'i benim adam vurdu. Bir şey bulursan savsakla.
Tamam abi, elimden geleni yaparım.
Niye vuruyorsun oğlum sen adamı? He? Ben seni adamın başına, adamı vurasın diye mi bıraktım? Bak seni <laughs> temizliyoruz.
Başkanım.
Lan başkanlığı. Gerizekalı. Ben sana adamı konuştur dedim. Vurma dedim. Niye vuruyorsun adamı?
Konuş dedim, konuşmadı. Üçten geriye kadar saydım, yine konuşmadı. Gurur yaptım, vurdum.
Ulan üçten geriye kadar sayıp da adam vuranı gördün mü şimdiye kadar?
Madem vurmayacağız niye sayıyoruz abi?
Gerizekalı gerçekten. Salavat getir lan. Salavat getir.
Dur başkanım.
Üç, iki, bir.
Başkan kurban olayım dur. Abi dur. Başkan.
İşte böyle yapacaksın. A- malı.
Anladım başkanım.
Anladın mı?
Yeminle anladım.
Alın götürün şunu karşımdan. Yıkıl. Gerizekalılarla uğraşıyoruz efendim. Ne zaman? Tamam. Geliyoruz, şimdi geliyoruz. Yürüyün. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen çıkabilirsin.
Emredersiniz. Buyurun. Ee, neden çağırdınız beni?
Niye öldürdünüz adamı?
E, aramıza muhbir amaçlı girdi dediniz.
Başkan, biz sana adamı vur mu dedik? Karşı tarafa ne demiş onu öğren dedik.
E, ben de onu öğrenmek istiyordum zaten.
Ne öğrendin?
Hem bir şey öğrenemedin, hem gittin adamı vurdun.
Burada işler böyle dönmüyor.
Eskiden öyle dönüyordu. Artık yöntemler değişti.
Biz abiyi çok arayacağız galiba.
Estağfurullah, öyle düşünmenizi istemem.
Bak başkan, ihale sürecini zora soktun. Bu işi beceremeyeceksen söyle.
E, bir hata olmuş, bir daha olmaz.
Olmasın. Hatta bir an evvel bitir bu işi. Bize de bir şey bulaştırma.
E, merak etmeyin, tamam, ben bir an önce hallederim bunu. Müsaadenizle. Aslında konuşmayı pek beceremem. Benim uzmanlık alanım farklıydı. Ama bir deneyim istiyorum.
Belli. İş adamı olmadığınız için epey yanlış yaparak başladınız.
Düzeltiyoruz lan işte. Şimdi beni eski Memduh'a döndüreceksiniz ha.
Bak başkan, eğer ihaleyi alamazsak çok ciddi zarara gireceğiz. Sahra Holding'in müsteşarla anlaştığını biliyorum.
Madem biliyorsunuz, o zaman niye ayak diriyorsunuz kardeşim?
Ben de aracıyım. Patronum ne diyorsa onu yapıyorum.
Eyvallah. Tanırım patronunuzu.
Biz her şeyin usulüne göre olmasını istiyoruz Memduh Bey.
Evet, aksi durumda ihaleye fesat karıştırmaktan dava açarım.
Açtıracaksınız şimdi benim ağzıma. Madem usul erken biliyorsunuz, niye o zaman aramıza muhbir koyuyorsunuz?
İşte bunun için diyorum işi bilmiyorsunuz diye. Artık istihbaratını kendisi sağlamayan şirket kalmadı günümüzde. Bu çok normal.
Benim için normal değil. Ben yakaladım mı mıhlarım. Artık abi yok başınızda. Ben varım. Onun artıklarıyla mı uğraşacağım?
Abi iki tarafı da dengelemeyi biliyordu. Siz bilmiyorsunuz.
Ben denge falan bilmem. Son sözünü söyle, ona göre kararımı vereceğim.
Bu konuda karar veremem. Benim bu konuda son sözü söyleme yetkim yok.
Çağırın patronunuzla, ben konuşurum.
Konuşmak isteyeceğini sanmam.
Memduh Bey,
Başkan yeterli.
başkan. Eğer böyle davranmaya devam ederseniz etrafınızdaki düşmanlarınız artar. Abi gibi olun, herkesin gönlünü alın. Bugün yanınızda olan insanlar yarın size sırt çevirirlerse arkanızdan dedikodunuzu yaparlar sonra.
Patronuna söyle. Ercüment'i karşısına almak istemez herhalde.
Bizim Ercüment'le bir derdimiz yok. Tek sorun müsteşarın kendi kafasına göre hareket etmesi. Bakın, bugün bu evi yaksanız da ihaleyi kazanamayabilirsiniz. Teklifin ne kadar olduğunu böyle öğrenemezsiniz. İkna yönteminiz yanlış.
Ne teklif ediyorsunuz?
Eğer ihaleyi size bırakırsak müsteşar zararımızı karşılamalı.
Nasıl olacak o? Oo, hoş geldin. Neredesin başkomiser? Götümüz dondu seni beklerken. Hayırdır?
Sen Seçil'e tuzak kurmuşsun. Sırıtma lan. Sırıtma. O kadına dokunmayacağım.
Kız katilmiş. Hakkında o kadar delil toplamışsınız. Niye yakalamıyorsun kızı?
Sen de ben de onun katil olmadığını biliyoruz.
Bana bak. Şu ana kadar muhatap olduğum tek başkomiser sensin. Kabağın bu tip insanların başına patlaması benim de işime gelmiyor. Sen olayı deşme, ben de kadına dokunmayayım.
Tekin, bize ihanet mi etti?
Siz? Siz kimsiniz? Belki de doğru yolda olan oydu. Siz ihanet ettiniz.
Size mi çalışıyordu lan?
Yok, devlete çalışıyordu. Savcıyla evleniyormuşsun. Tebrik ederim. Bu zamanda yapılacak en iyi şeyi yapıyorsun.
Sen nereden biliyorsun lan? Ha? Sen niye beni takip ediyorsun? Attığım her adımı izliyor. Niye lan? Ercüment mi istiyor?
Yok, alakası yok.
Niye lan o zaman?
Bir gün öğrenirsin Behzat. Bilmediğin çok şey var. Ben bile senin hakkında öğrendiğim şeylere şaşırıyorum. Zorlama. Zamanı gelince öğrenirsin. Alo. Kızı aklayın. Seçil'in bir suçu yok.
Neymiş lan o benim hakkımda bilip de şaşırdığın şey?
Kim bilir? Belki bir gün söylerler. Ama bunu açıklamak bana düşmez. Seçil'e dokunmamı istemiyorsan bu olayın üstüne gitmezsin. Suya dokunmadım. Soğuk. Bu kadar kardiyo yeter. Gel birazcık da aletli jimnastik yap. Geç. Yanaşıyorum, hadi atla. Güzel. Merak etme, fazla vaktini almayacağım. Terin soğumasın, üşütmeyesin.
Sağ ol abi.
Başkan. Başkan demen yeter.
Tamam efendim.
Başkan dedik ulan. Adın ne senin?
Fevzi.
Aleyhimde tanıklık yapacakmışsın. Doğru mu?
Kim söyledi?
Sana ne lan kim söylediyse? Var mı böyle bir şey?
Ben yapmayalım dedim Sayın Başkan. Diğer arkadaş ısrar etti.
Adı ne arkadaşın?
Tevfik.
Tevfik mi? Ulan birinizin ismi Fevzi, birinizin ismi Tevfik. Ona Tevfik, sana da Feyzi diyeceğim.
Siz nasıl uygun görürsünüz başkan?
Tevfik'i ara, sana gelsin. Onunla konuşacaklarım var.
Gelmezse?
Sen ikna edersin. Artık ne zaman edersen. Bana haber verirsin.
Tamam başkan.
İkna edemezsen başına neler gelebileceğini tahmin edebiliyorsun değil mi? Güzel. Hadi. Atla. Terin üstünde soğumasın. Başın tutulmasın sonra. Topuk yaylası. Yürü. Koş ulan.
Niye çağırdın oğlum? Gel dedin geldik. Söyle ne söyleyeceksin?
Az sabret lan. Konuşacağız. Geç şöyle içeri.
Bunun ne işi var lan burada? Sattın mı lan beni?
Ne satması lan? Konuşacağız dedik ya. Konuşacağız değil mi başkan?
Feyzi. Tevfik. Aferin Feyzi. Ağzı bozuklarla konuşamıyorum ben ya. Pardon. Sen satmayacaktın değil mi lan beni?
Hayır başkan.
İş arıyor musun?
Arıyorum başkan.
Güzel. Siz buraları temizleyin. Sonra arkadaşlara takıl gel.
Teşekkür ederim başkan.
Alo. Emaneti aldık. Ama Behzat peşimizde. Her an yakalanabiliriz. Haberiniz olsun.
Tamam ben hallederim. Kapat.
Ne var lan?
Hemen durmazsan savaş ölür.
Var mı lan sende o? He? O var mı lan sende?
Var, merak etme. Şimdi durursan savaşa bir şey olmaz.
Niye inanayım lan ben sana, niye?
Acaba her söylediğim sözü tuttuğum için olabilir mi? Yalnız vakit kaybediyor. Dur! Önemli bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle lan! Söyle lan!
Gidiyorlar Behzat! Gidiyorlar Behzat, gidiyorlar!
Söyle lan!
Savcı hanıma söyle acık sakin olsun. Söylediğim yere yalnız gelirseniz bir sorun çıkmaz. Savaşı da oradan alırsınız.
Kardeşim nerede?
Allah Allah. Bir selam ver önce ya. Ne haber Behzat? Bu arada tebrik ederim. Nasıl, beğendiniz mi gönderdiğim çelengi?
Savaş nerede lan?
Savaş ablasının kararını bekliyor. Gene onun başını yakacak mı diye merak ediyor.
Ne kararı?
Şimdi bu Savaş hırsızdı ya. Bir de katil oldu. Anlayacağınız hayatı iyice kaydı. Ama tabii sen ne dersen o. Sen ihale sürecini soruşturmaktan vazgeç. Ben de sana kardeşini vereyim. Hem de tertemiz bir şekilde yıkayıp paklayıp böyle. Buradan tıpış tıpış gidersin. Karar ver bakalım. İdealist savcı. İhale soruşturması mı? Kardeşim mi?
Kardeşim suçluysa cezasını çeker.
Sende de hiç vicdan yok ha. Sen de ne şanssız bir adamsın ya. Ulan en ufak bir hatanda oyar lan bu seni. İyi. O zaman sen de kardeşini cezaevinde ziyaret edersin bari.
Niye lan? Savaş katil değil ki.
Niye?
Emre'nin tırnaklarından çıkan doku örneği patronuna aitmiş. Şimdi vahiy geldi.
Kardeşim nerede?
Siz şimdi bir de abuk subuk böyle adam e, alıkoymaktan beni dava mava etmeye kalkarsınız. Ha? İşte geldi. Kardeşin katil değil belki ama hırsız.
Hırsız değilim ben.
İşte hırsız geldi.
O parayı ben çalmadım.
Tamam lan, tamam bırak.
Bırak!
Bırak. Geç arabaya, geç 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 geç. Arabaya geç. Hadi geç arabaya. Askere. Geç arabaya. Sana geç lan.
Tırı boşalttık başkan.
Eyvallah.
Cesedi buldular. Az önce anons geldi.
Vay vay.
Ulan benden habersiz sevkiyat yapıyorlarmış ha. Doğruymuş yani. Vay vay. Funda nerede?
Bahri'nin yanında başkan.
O kızın kılına kimse dokunmayacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz başkan.
Fişek yok mu lan?
Var başkan.
Ha? Ver bakayım.
Yarın görüşmek isteyeceklerdir.
Görüşmeyi ayarlayın. Söyleyin. Bahri ile Reşat gelsinler.
Patronlarından bağımsız görüşmek istemeyeceklerdir.
Oğlum, patron matron yok artık. Bundan sonra herkes Ercüment Çözer'e biat edecek.
Emredersiniz başkan.
Kamil git bakayım geri biraz. Git ulan. Ha, tamam dur orada. Şu tüfeği bir deneyeceğim. Telsizi kafanın üstüne koy bakayım. Acele et lan, çabuk koy.
Sıfırlaması yapıldı mı başkan?
Doğru diyor lan. Sıfırlamasını yapmak lazım. Doğru söylüyorsun. Al. Sıfırlayın, yarın deneyeceğim. Hadi bakalım.